Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber evde künefe yapıyoruz. İlk önce şerbetini hazırlayarak başlıyoruz. 1,5 su bardağı şekerin üzerine 1,5 su bardağı su ekliyoruz. Ve bunu karıştırıp şekerimiz eridikten sonra ocağın üstüne alıyoruz. Ara ara karıştırmaya devam ediyoruz ve üzerine 2 damla kadar limon suyu ilave ediyoruz. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bana destek verirseniz çok sevinirim. Şerbetimiz yaklaşık 10 dakika boyunca kaynayacak. Kaynadıktan sonra onu alıp köşede soğumaya bırakıyoruz. Şerbetimiz soğurken biz de bu arada künefemize başlıyoruz. Tel kadayıfımız 250 gramdır. Bunu bıçak yardımıyla küçük küçük doğruyoruz. Kadayıfımız tel tel ayrılıyor. Şimdi sırada tepsilerimizi yağlamaktan geçiyor. 50 gram margarinin yarısını yani 25 gramını tepsiye alıyoruz. Onu tepsiye güzelce süreceğiz. Yağ sürmeden önce üzerine bir çay kaşığının yarısı kadar pekmez de ilave ediyoruz. Künefemizin daha güzel kızarması için pekmez de sürmemiz gerekiyor. Onu da ilave ettikten sonra bütün yağı tepsimize güzelce yediriyoruz ve her tarafı eşit olacak şekilde yağlanıyor, köşeleri, içi. Tepsimizi güzel yağlamazsak kadayıfımız tepsimize yapışır ve künefemiz olmaz. O yüzden tepsimizi özenle yağlıyoruz. İlk tepsimizi bu şekilde yağladık gördüğünüz gibi. Şimdi sıra ikinci tepsimizde. İkinci tepsimize de aynı şekilde kalan 25 gram yağ ekliyoruz. Pekmezimizi de ekleyip güzelce o tepsimizi aynı şekilde yağlıyoruz. Şimdi künefemizi yapmaya başlıyoruz. Kadayıfımızın yarısını tepsinin altına eşit olacak şekilde döküyoruz. Güzelce bastırıyoruz. Sıkı bir şekilde bastırıp tüm kadayıfları sıkıştırıyoruz. Kadayıfı kattıktan sonra şimdi sırada peynirimizi eklemeye geliyor. Bu arada tarifte kullandığım tüm malzemeleri açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Detaylı bir şekilde orada yazacağım. Peyniri de eşit olacak şekilde tüm tepsiye yerleştiriyoruz. Peyniri dağıttıktan sonra son kalan kadayıfları da üzerine katıp iyice üzerini kapatıyoruz. Açık bir yeri kalmayacak şekilde tüm kadayıflarımızı kullanıyoruz burada. Kadayıfları her tarafa serptikten sonra elimizle kadayıfa bastırıyoruz. Hatta diğer tepsinin arkasıyla da sıkıca bastırabilirsiniz. İyice kadayıfın üstünü kapatmanız gerekiyor bu şekilde ve künefemizin peynirleri dışarı taşmaması için bu çok önemli. Güzelce kapattıktan sonra şimdi ocağımızın üstüne alıp yavaş yavaş künefemizi pişirmeye başlıyoruz.
Büyük gözde yavaş yavaş çevire çevire pişiriyoruz. Bu arada bizde künefe tepsileri bulunuyordu. O yüzden biz bunda yaptık ama siz bu tarifi tavada da yapabilirsiniz. Daha önce defalarca tavada da bu tarifi yaptık. Aynı şekilde gayet lezzetli bir şekilde oluyor. Pişirirken ara ara altına bakarak künefemizin piştiği zaman diğer tepsiye katıp ters çeviriyoruz. Ters çevirdikten sonra pişmeyen tarafını da güzelce aynı şekilde döndürerek yavaş yavaş pişiriyoruz. Bu işlem çok uzun sürmüyor. O yüzden başından ayrılmadan döndürerek ağır ağır tepsimizde pişirmemiz gerekiyor. Alt kısmı da piştikten sonra soğuyan şerbetimizi yavaşça üzerine döküyoruz ve künefemiz hazır hale gelecek. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorumlar kısmında da sorularınız olursa cevaplayacağım. Gördüğünüz gibi alt kısmı da pişti. Ocağın altını kapattım. Soğuyan şerbetimi döktüm ve künefem servise hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.